Hepinize merhaba krallar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar. Burada bu arada ana hesabım var arkadaşlar. Hmm, tamam. Arkadaşlar ana hesabım on yedi bin kupa. Arkadaşlar ilk önce şurada on yedi bin kupa. Ondan sonra evet arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin bir dakika. Arkadaşlar karakterlerini şimdi size göstereyim. Sally, Nita, Colt, Bull. İşte arkadaşlar e, bütün kupa yolu karakterleri, bütün enderler, bütün süper enderler, bütün destansılar. Bir tane kromatik olarak Colette eksik arkadaşlar. Ondan sonra efsane Leon var. Arkadaşlar Leon var. Ondan sonra bir de Max var ve Nani Max arkadaşlar. Gale'ı da aslında buradaki şey e, jeton katlayıcılarla Max diyebilirim ama Max'lamak istemiyorum ben. Ve arkadaşlar bugün sizinle beraber buradaki büyük kutuları açacağız. Şimdi ilk büyük kutumuzdan başlıyoruz. Bastım. İnşallah gelir arkadaşlar. elli iki yazdı ve gelmedi. Şimdi arkadaşlar dükkana gidip size bir taktik göstereceğim arkadaşlar. Dükkana gidin. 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 Burada değiştire Landi yazın arkadaşlar. Landi yazın ve üç kere tıklayın. bir, iki. Durun arkadaşlar bir dakika. Ve bu da üç. Sonra gelin açın arkadaşlar. Ne kadar varsa açın. İnşallah çıkar size de. Sonra şuraya bas. Git. Bastım. yüz beş gelmedi. Bastım. yüz iki gelmedi. Bu kadar altın niye veriyor bilmiyorum. Mal Supercell. Bastım. kırk sekiz gelmedi. Gelmedi ya. Gelmedi ya. Niye gelmiyor ya? Oha, oranın bile düşük ya. Arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın. Contact Stars arkadaşlar, şöyle göstereyim. Contact X Stars, Contact Stars. Gelmeyi unutmayın. yirmi bir kişiyiz. Kupamızı orada görüyorsunuz zaten. Böyle bir de hesabım var. Beni görürseniz arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Brawl Pass'im var. King Blue var arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.